Ah Karagöz'üm merhaba.
Hoş geldin. Suda pişmiş bal kabağı.
Öf Karagöz'üm, ne zaman gelsen böyle tokat atıyorsun ya.
Oğlum sen de beni rahatsız edip durma ya.
Yahu Karagöz'üm, ne bu şiddet ne bu celal ha? Yahu biraz kibar ol.
Nasıl kibar olacağım oğlum, ben kibar olmayı beceremem ki.
Beceremezsin tabii. Bu dünyaya şükela geldin, şükela gideceksin.
O ne demek ulan?
Yani eşek geldin, eşek gideceksin.
Ulan sen sanki katır geldiğinde küheylan mı gidiyorsun? Kerataya bak ya.
Öf Karagöz'üm, onu demek istemiyorum. Ya biraz kibar ol.
Ben bilmiyorum oğlum, dedim ya sana.
Ama Karagöz'üm ben sana öğretirim. Bak mesela ben bir yere gittiğim zaman insanlar bana saygı duydukları için ayağa kalkıyorlar.
Allah Allah. Ayağa kalkınca saygı mı oluyor acaba?
Tabii Karagöz'üm, ayağa kalkmak saygı göstermenin nişanesidir.
Neyidir?
Nişanesidir.
E, o zaman oturmak da düğündür.
Ne demek ya?
Oğlum nişansa eğer ayağa kalkmak, oturmak da düğündür.
Ya nişan değil, nişane. Yani belirtisidir.
Allah Allah. İyi Hacivat. Sana kaç kişi ayağa kalkıyor?
Ne bileyim canım, saymadım ama bir yere gittiğim zaman işte bir kahvehaneye ya da bir restorana beni tanıyan üç kişi beş kişi ayağa kalkıyor.
<laughs> Kaç kişi?
Üç kişi beş kişi.
O zaman bana daha çok saygı duyuyorlar lan Hacivat.
Nedenmiş o?
Vallahi ben evde karıyla bir kavga ediyorum, bütün mahalle ayağa kalkıyor.
<laughs> Ay! Tamam uzatma Karagöz'üm. Şimdi sana kibarlık öğreteceğim.
Allah Allah. İyi hadi bakalım öğret.
Diyelim ki misafirliğe gittik.
He gidelim vallahi Hacivat, hadi bakalım hadi gidelim.
Ha, diyelim ki gittik efendim. Kapıyı çaldık.
Kapıyı niye çalıyoruz Hacivat ya? Vallahi polise haber verirler.
Öyle değil efendim. Kapıyı tıklattık.
Ne yaptık?
Tıklattık.
Tövbe estağfurullah.
Ne gülüyorsun be?
Tamam bir şey yok. E, kapıyı tıklattık evet.
Kapıyı tıklattık efendim. Açtılar. Girdik içeri. Tanıştık. Kaynaştık. Oh yedik içtik. Sıra geldi sohbete.
Biraz daha yiyelim be.
Yok efendim, yeterince yedik. Hadi geçelim sohbete.
İyi tamam geçelim.
Diyelim ki bizi ağırlayan kişi sana sordu. Nasılsın? İyi misin? Evin barkın, çoluğun, çocuğun, eşin, hanımefendi iyiler mi? Ne cevap verirsin?
Vallahi hiçbir şey demem Hacivat, kalkar giderim ha.
Niye?
He, dövmediğime dua etsin.
Ne alakası var şimdi?
Ona ne ya, benim karımdan, çoluğumdan, çocuğumdan, evim barkımdan.
Ya Karagöz'üm, Allah Allah. Kibarlık olsun diye soruyor. Yani dolaylı olarak sana diyor ki evli misin? Çoluğun çocuğun var mı? Evine barkına sahip çıkıyor musun? Onları öğrenmek istiyor.
Allah Allah. İyi tamam sağ olsun ya. Bütün sülalemi çözdü. Ne diyeceğim şimdi ben bu adama?
Karagöz'üm, evin, eşin nasıllar, iyiler diye sordu ya.
Ee,
Diyeceksin ki evet efendim.
evdedir efendim.
Hayır yahu. Evet efendim.
Evet efendim. Niye, niye evet diyorum Hacivat? Belki hayır diyeceğim.
Hayır Karagöz'üm, kibarlık böyle bir şeydir. Evet efendim diyeceğim.
İyi tamam hadi bakalım. Evet efendim.
Ha, diyelim ki sohbet devam etti. Ne diyeceksin?
Evet efendim.
Hayır onu geçtik.
He, hayır efendim.
Hayır Karagöz'üm dur. Uzatma.
Tamam uzatmıyorum. Ha, ne diyeceğim?
Öyledir efendim.
İkindidir efendim.
İkindiyi bırak.
Akşamı kovala.
Yahu.
Yatsıya kadar yolu var.
Karagöz'üm tamam uzatma. Öyledir efendim diyeceksin.
Öyledir efendim.
Ha, münasiptir efendim.
Müna... Ne diyecektim acaba?
Münasiptir efendim.
Ha münasip. Ya münasip değilse?
Münasip değilse bile münasiptir diyeceksin. Kibarlık, nezaket budur.
Ha. Münas... Münasiptir efendim.
Arada sırada da ne diyeceksin biliyor musun?
Ne diyeceğim?
Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
<laughs> Ne diyeceğim acaba?
Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
<laughs> Ne diyeceğim acaba?
Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim. <laughs> Ne gülüyorsun be?
Oğlum ne kırıtıyorsun öyle be?
Aa, kibarlık böyle bir şey Karagöz'üm. Böyle yaylanacaksın, kibarlık yapacaksın.
İyi tamam. <laughs> Arada sırada ne buyursunuz da benim canım efendim.
Aferin, aferin, aferin Karagöz'üm. Vallahi öğreniyorsun.
Öğreneceğim tabii ya.
Hadi şimdi tekrar edelim.
Tekrar edelim.
Ne diyecektin?
Ne diyecektim acaba ya?
Karagöz'üm. Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Ha, tamam. Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyursunuz da benim canım efendim.
Aferin Karagöz'üm, aferin. Bak çabucak öğreniverdin.
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Oh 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 maşallah maşallah. Vallahi kibar bir adam oldun çıktın. Nazik olan insana herkes saygı duyar Karagöz'üm.
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Heh, aferin Karagöz'üm, aferin. Madem öğrendin, şimdi sana anlatacaklarımı dinle.
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Tamam Karagöz'üm, tamam dedim ya.
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Tamam Karagöz'üm, ben ne diyorum? Beni duymuyor musun?
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Karagöz'üm, sana bir şey söylüyorum ya. Ben burada eşek başı mıyım?
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim. Arada sırada ne buyurursunuz da benim canım efendim.
Yahu ben eşek miyim yani?
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim.
Allah Allah. O zaman sen de eşeksin.
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim.
Karagöz'üm tövbe tövbe. Ya senin kulağın sağır mı?
Evet efendim. Öyledir efendim. Münasiptir efendim.
Allah Allah Karagöz'üm, senin sülalen eşek mi?
Evet efendim. Öyledir efendim. Mün... Köfte ora bak ya. Sülalemi eşek yaptı ha. Hacivat. Kerata. Hey, yedi sülalemi eşek yaptı burada, görüyor musunuz bak? Ben bunu dinlemiyorum sanıyor. Eh seni gidi seni. Ey Hacivat Efendi ay. Sen gidersin de beni buraya çivilemezler ya. Ben de giderim İdgaha dolaba dilber seyrine. Bakalım ayne-i devran ne suret gösterir. Sallan bullan koca oğlan sallan.